Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, bugün örgü paylaşmayacağım sizlerle. Farklı bir paylaşım yapmayı düşünüyorum. Özellikle bu pandemi sürecinde çocuklarınızla güzel vakit geçirebilmek için veya eve gelen küçük misafir çocuklarını böyle 5 dakikada yapabileceğiniz bir kardan adam göstermek istiyorum. Çocuklarınızla birlikte bu oyuncağı yaparak etkinlik yapabilirsiniz. Hem onlara güzel vakit geçirtip hem de oynayacakları bir oyuncak yapmış olacaksınız. Ben şu şekilde bir sporcu çorabım var, uzun. Siz bunu normal bir beyaz çorap olarak da kullanabilirsiniz. Yapıştırıcım var. Şu şekilde lastiklerim var. Gözler için iki tane boncuğum var. Süslemek için üzerine düğmelerim var. Bir tane ip kullanmayı düşünüyorum. Ve oyuncağımın içerisine dolduracağım pirincim var. Şimdi hemen 5 dakikada bu oyuncağı nasıl yapılacağını sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle kullandığım çorabın hemen şu lastik kısmını keserek çıkartıyorum. Normalde bu kadar uzun çorap kullanmanıza gerek yok. Benim elimde olduğu için kullanmak istiyorum. Şu şekilde hemen normal bir çorabın şu üst kısmına gelecek bölümünü hemen keserek kardan adamın beden bölümünü oluşturuyoruz. Öncelikle çorabımızı ters çeviriyoruz ve bir kenarını şu şekilde hemen lastiklerimizle toparlıyoruz. Elimle büzüyorum. Lastiğimi 3-5 defa etrafında dolayarak sıkışmasını sağlıyorum. Bunu dikebilirsiniz ama bu şekilde hemen çok çabuk bir şekilde yapabilirsiniz. Lastikle etrafını toparladım. Açık yer kalmamasına dikkat edin. Hemen çorabımı ters çeviriyorum. Burası kardan adamın şekilde taban kısmını oluşturacak. Şimdi buranın içerisine hemen pirincimi dolduruyorum. Bu oyuncağın ağır durmasını, yere oturmasını sağlıyor. Başka bir şeyle de doldurabilirsiniz. Şu şekilde yere vurduğunuz zaman alt tarafa bakın genişleyecek. Daha fazla bu şekilde pirinç alacak.
Pirincimizi doldurduktan sonra hemen şu tepe kısmını elimizle tekrar toparlıyoruz ve aynı taban kısmında olduğu gibi burayı lastiğimizle 3-5 defa geçirerek sıkıştırıyoruz. Bir kez daha geçirmek istiyorum. Sıkıca kapandığından emin olmak istiyorum. Bakın bu şekilde burayı kapattık. Bu şekilde elimle düzeltiyorum ve tepe kısmından bir tane lastik geçirerek kardan adamı iki parçaya bölmüş oluyorum. Burası baş kısmını oluşturuyor. Şimdi bu kardan adamın iki tane gözünü yapmak istiyorum. Hemen bunun için yapıştırıcı kullanıyorum. Dilerseniz sıcak silikonla da yapabilirsiniz. Yarım inci şeklinde siyah boncuğum var. Hemen buna bir miktar yapıştırıcı sürüyorum. Ve gözünün bir tanesini oluşturuyorum. Diğer boncuğuma da aynı şekilde bir miktar yapıştırıcı sürüyorum. Ve iki tane gözünü oluşturmuş oldum. Kardan adamın alt tarafındaki düğmeler için isterseniz bu şekilde yarım inci yapabilirsiniz ya da benim gibi şekilde düğmeleri hemen yapıştırarak alt beden bölümünü oluşturabilirsiniz. Bu kısmı oluşturduk. Şimdi hemen baş kısmına bir tane şapka yapalım. Bunu kenara alalım. Aynı şekilde çorabımızın kaldığı yerden kare bir şekil oluşturacak biçimde kesiyoruz. İkisinin de aynı parçada görünmemesi için ben diğer tarafını kullanmak istiyorum. Hemen bu tepe kısmını şu şekilde kullandığım kırmızı ipimin kardan adama yakışacağını düşünüyorum. Hemen iki katlı ip hazırlıyorum. İki katlı ipimle tepe kısmını hemen büzerek bağlıyorum.
Bir tane fiyonk yapıyorum. Fazla gelen iplerimi keserek eşitliyorum. Hemen kardan adamın şapkasını bu şekilde giydirelim. Biraz şu ön kısmını kıvıralım. Kardan adamımızın tabii ki boynuna kaşkolumuz eksik. Bunun için de isterseniz saten kurdele kullanabilirsiniz. İsterseniz benim gibi ipinizi şu şekilde hemen 4'e 5'e katlayabilirsiniz. Boyun kısmından kaşkolumuzu da bu şekilde bağlıyoruz. Bu tür oyuncakları çocuklarınızla birlikte yapmanızı tavsiye ederim. Bu çocuklarınızın çok hoşuna gidecektir. Bakın 5 dakikanın içerisinde bir tane kardan adam elde etmiş olduk. İsterseniz şu burun kısmına tekrar renkli boncuklardan yapıştırabilirsiniz. İsterseniz küçük minik bir keçe keserek yapıştırabilirsiniz. Ben şu şekilde bir boncuk yapıştırdım. Gayet sağlıklı, yıkayıp kullanabileceğiniz, çocuğunuz oynamadığı zaman tekrar bozup bir kenara kaldırabileceğiniz bir kardan adamımız oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.